Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp. Her cuma olduğu gibi bugün de Finanskolik ekranlarında karşınızdayım. Ee, bu geçtiğimiz haftadan bu zamana kadar gerçekten piyasalarda büyük bir iyimserlik yaratan enteresan hareketler oluyor. Öncelikle bugünkü videoma bu enteresan hareketlerin, bu iyimserlik yaratan hareketlerin sebepleriyle başlayıp daha sonra da kendi beklentilerimle bitirmeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Hiç vakit kaybetmeden hemen içeriğime geçmek istiyorum dostlar. Şimdi e, dediğim gibi geçen haftanın kapanışı biz videomuzu çekerken Finanskolik'te e, izlediyseniz bilirsiniz e, son derece baskı e, görüyorduk Cuma gün, günü piyasalarda. Ama daha sonrasında haftalık kapanış Cuma günü e, S and P'de zaten S and P'nin hani teknik olarak belki de tek elimizde kalan ve pozitif düşünmemizi sağlayacak iki yüz haftalık hareketli ortalamaya tutunmasını bir pozitiflik olarak ifade etmiştik sizlere biliyorsunuz. Ama ona rağmen bir satış vardı. Ancak kapanışa doğru arkadaşlar son derece pozitif bir şekilde haftayı kapattık. Geçen hafta Cuma günü itibariyle S and P'de. Aynı şekilde Nasdaq'ta da iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altındaydık ama haftalık kapanış itibariyle üstüne çıkıp kapattık. Dolayısıyla iki yüz haftalık hareketli ortalamayı artık desteğe çevirmiştik. Her ne kadar şu anda piyasa bize farklı şeyler söylese de onu da zaten beklentilerim dahilinde bir sürpriz olmadığını anlatmaya çalışacağım. Pazartesi günkü, e, özür diliyorum, çarşamba günü kendi kanalımda yaptığım videoyu izlediyseniz zaten bunu da söylediğime şahit olacaksınızdır. D X Y'da da geçen haftanın kapanışı son derece sert geçti. Bu haftada satışlar devam etti ama kritik bir, burada iki tane trend hattımız var. Şu yeşil olan ve mavi olan. Bunların ikisi de önemli trend hatları. İkisinin kesiştiği yerden de D X Y'da tepki aldığımızı ve buradan aslına bakarsanız dönüş emareleri gördüğümüzü söylemem gerekir elbette. B T C'ye baktığımda ise geçen haftanın kapanışı B T C'de evet, e, olumlu diyebileceğimiz bir mumla geldi. Bu hafta korkunç bir piyasada, e, iyimserlik yaratıldı. Korkunç derken negatif anlamda demiyorum. Yani çok büyük bir iyimserlik dalgası yaratıldı kripto para piyasasında ama gördüğünüz üzere hala arkadaşlar aylardır söylediğimiz alanın içindeyiz. Yukarıda majör direncimiz iki yüz haftalık hareketli ortalama, aşağıda majör desteğimiz Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi, yani on yedi bin sekiz yüz ile yirmi üç bin sekiz yüz aralığında akümüle olmaya, konsolide olmaya devam eden bir Bitcoin grafiğinin hala gerçekliğini koruduğunu görüyoruz ve bu çok büyük iyimserlik yaratmış muma haftalık bazda baktığımızda gerçekten bazen böyle piyasanın olumsuz veya olumlu, e, Ruh haline fazla kendimizi kaptırdığımızda şöyle bir çıkıp genişten bakmamız gerekiyor. Genişten baktığımızda da ki burada da önereceğim haftalık ve aylık e, tablolara bakmaktır. Haftalıkta yani bu çok büyük iyimserlik yaratan mum şundan ibaret arkadaşlar. Yani geçtiğimiz aylarda gerçekten hani iyimserlik ve kötümserlik yaratmış büyük mumların yanında gerçekten hani son derece ortalama ve onlara göre aslına bakarsanız hani etkisiz kabul edilebilecek mum, bir mumla karşı karşıyayız. Ama burada tabii ki piyasa psikolojisi son derece belirli belirleyici oluyor. Çünkü neden? Aylardır devam eden bir bıkkınlık var piyasada. Dolayısıyla insanlar en ufak bir hareket gördüğünde buna bağlanmak istiyorlar, e, sarılmak istiyorlar. Ama B T C için şöyle bir realitemiz var ki, özür diliyorum, B T C'yi günlükte de açmıştım diye hatırlıyorum. Evet, B T C'de hemen hemen dostlar yüz otuz yüz otuz sekiz gündür aynı akümülasyon alanının içinde seyrediyoruz. B T C'de değişen hiçbir şey yok aslına bakarsanız. Yani evet, E M A'ların üstüne çıkmış olmamız geçtiğimiz günlerde olumlu kabul edilecek bir şeydi ama onun üstünde üç tane daha önemli direncimiz olduğunu konuşmuştuk. Bunlardan bir tanesi yirmi bin beş yüzdü. yirmi bin beş yüzün üstünde yirmi dokuz Ekim'de günlük kapanışımız geldi. Takip eden gün ama altına düştük. Dolayısıyla hani burayı ne yazık ki önceden direnç olarak çalışmış seviyeyi desteğe çeviremedik. Şu anda E M A'ların üstünde tutunmaya çalışıyoruz. Tutunsak dahi yirmi bin beş yüz üstünde yirmi iki bin dört yüz ve en üstünde bu akümülasyon alanının üst kanadı olan yirmi dört bin dört yüz yirmi dört bin beş yüz seviyesi var ve en fazla şu hareket olsa dahi, yani bu üçüncü dirence gitsek dahi yine bu üç yüz günde, şey yüz otuz günden daha uzun süredir içinde olduğumuz akümülasyon alanının içinde kalmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla bu iyimserlik çoğu zaman gerçekten yanıltıcı oluyor. Ama dediğim gibi piyasa psikolojisi burada gerçeklerden daha çok belirleyici oluyor. Peki ne oldu da bu haftalık kapanışlar son derece pozitif geldi? Bir tanesi arkadaşlar zaten Ekim başından beri özellikle İngiltere Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası piyasaya bono olarak müdahil oluyordu. Bunu geçtiğimiz yayınlarda da hep ifade etmeye çalıştım. Yine böyle bir operasyon yaptılar ve D X Y da bu sefer daha önceki denemelerden daha etkili olacak şekilde D X Y'yi aşağıya çeken, yeni onun karşısına değerlendiren bir hamle yaptılar. Çok ciddi miktarda aslına bakarsanız dolar sattılar. Ama burada da şöyle bir çıkmaza geliyor. Ee, Japonya Merkez Bankası yenin değerini savunmaya çalışıyor ama ellerinde tuttukları varlıklar e, dolar değil. Aslında dolara endeksli Amerikan tahvillerini, Amerikan bonolarını tutuyorlar. Dolayısıyla hani bunları satmaları bono krizi ve bütün dünyayı sürük, peşinden sürükleyebileceği bir Kriz yaratabileceği için burada da aslına bakarsanız hani evet hamlelerini yaptılar. Hamleleri ne yazık ki birazdan göstereceğim üzere biraz havada kaldı. Hamleler anlamsız bir şekilde yapıldı ve hiçbir şekilde piyasanın genel seyrine etki de etmedi ve şu anda da dediğim gibi daha büyük bir, yani bir domino etkisi yaratıp çok daha büyük problemlere sebep olmamak için durmaları gereken de bir yerdeler. Ama bu, e, hareketler, e, Japonya Merkez Bankası'nın yaptığı bu hareketlerle birlikte piyasalarda bir olumlu hareketlilik geldi. Bir ikinci sebep de arkadaşlar, e, Wall Street Journal'a dayandırılan bir haberden kaynaklandı. O da şöyle, yani bu Kasım ayındaki toplantıda biliyorsunuz, yani önümüzdeki günlerde gerçekleşecek toplantı kaç gün kaldı ona? beş gün kaldı. beş gün sonra açıklanacak veriye göre piyasa yü-, yetmiş beş baz puanı yüzde seksen dört oranında fiyatlıyor şu anda. Geçen hafta yüzde doksanın üstündeydi. Dolayısıyla hani Kasım'daki toplantıda yetmiş beş baz puan faiz artırılacağını artık neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Ancak toplantı notlarında belki önümüzdeki döneme dair Aralık'ta yüzde elli olmak üzere iyimser bir takım şeyler söylenebilir diye bir takım böyle dedikodular ortaya serildi ve bu dedikoduları da piyasa olumlu fiyatlamış olabilir. Bu hafta geldiğinde ise yine piyasaların olumlu gördüğü bir harekette Kanada Merkez Bankası'ndan geldi. beş şey elli baz puan faiz artışı yaptı. Beklenti bunun üstündeydi. Beklentinin altında bir faiz artışı yaptı ve bu piyasalarda ya F E D de acaba hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda da e, bu hareketlilik e, Japonya Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın bono tarafında yaptığı hamlelerden sonra F E D de bunlara bakarak birazcık yumuşar mı acaba diye yorumlar yaratmıştı. Ee, Kanada'da da aynı durum oldu. Kanada Merkez Bankası acaba Fed'in de yumuşayacağına dair bazı sinyaller mi veriyor şeklinde böyle iyimserlik yaratan, tabii ki yani sebep bunların ötesinde de bir sebep olabilir. Benim en azından ciddiye aldığım ve sebep olarak konuşmaya değer bulduklarım bunlar. Bunların takip eden süreçte gelen iyimserlik ne yazık ki bu hafta arkadaşlar kendini çok da e, uzun bir süre koruyamadı. Nasdaq geldi, E M A dirençlerinden tepkisini aldı. S and P geldi, E M A'ların üstüne çıktı ama onun üstünde zaten S and P'de hedeflediğimiz ve çarşamba günkü videomuzda ve geçtiğimiz haftalarda da konuştuğumuz bir tepki rallisi olabilir. Bu olağandır ama bu tepki rallisinin gerçekten hani tepki rallisinden ziyade bir trend değiştirecek bir hareketlilik olarak görülebilmesi için S and P'de şu alçalan trendin kırılması gerekir ama oraya gidene kadar da önümüzde iki tane önemli direnç olduğunu konuşmuştuk. Bir tanesi şu daha kısa vadeli trend hattımızda lacivert olan ve onun hemen üstündeki paralel direnç hattıydı. üç bin dokuz yüz seviyelerine denk gelen. Dikkat ederseniz o seviyelere geldi ve buralardan reddedildi. Dolayısıyla beklentimiz dahilinde beklediğimiz gibi bir tepki rallisinin ötesine geçemedi. Bu iyimserliği yaratan haberlere ve merkez bankaları eliyle yapılan müdahalelere rağmen sadece ve sadece beklentimiz dahilinde bir tepki rallisi olarak kalmaya devam etti. D X Y'da ee, buradan tepkisini alıp yukarı doğru tutunmaya çalışıyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere D X Y'ye haftalıkta baktığımda da çok kritik bir yerden tepki aldığımızı görüyoruz. Dolayısıyla D X Y'da bu anlamda bakınca değişen bir trend yok. Hala parabolik diyebileceğimiz yükselişin trend üstünde kalarak devam etme olasılığının hala devam ettiğini görüyoruz. Bunların hepsinin ötesinde bu, e, tam seyri değiştiren şöyle de gelişmeler oldu bu hafta. Tam tersi piyasanın da daha negatif olarak gördüğü Avrupa Merkez Bankası faizleri yetmiş beş baz puan arttırdı. İşte çok önemli Nasdaq, e, hisselerinin, e, teknoloji hisselerinin earningsleri geldi. Yani bilançoları da geldi. Bunlar da işte, e, yirmi beş Ekim tarihinde gelen Google Alphabet grubu. Alphabet grubu beklentileri karşılayamadı. Ondan beridir satış görüyoruz. Amazon yine beklentileri karşılayamadı. yirmi yedi Ekim'de açıklandı. yirmi yedi Ekim'den beri satış görüyoruz. Apple'da yine aynı şekilde yirmi yedi Ekim'de yanlış hatırlamıyorsam açıklandı. Apple'da da satış görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu dev firmalarda piyasaların beklentilerini karşılayamadığı için tedirginlik satışa dönüştü burada. Dolayısıyla bu iyimserlik sonuçlarını burada gördüğümüz üzere işte biraz önce Nasdaq'ta ve S and P'de günlükte de gösterdiğim üzere E M A'ları açamadı. Bir tepki rallisinin ötesine geçemedi. Çünkü bu tip temel faktörlerde bunun olmasını engelleyecek bir şekilde ortaya çıktı ne yazık ki arkadaşlar. E, bu arada bugün, e, enflasyon için son derece önemli olan ve özellikle Fed'in de bundan sonraki hamleleri için mesela faiz kararı içinde belirleyici olabilecek P C E yani, e, şey tüketici fiyat endeksi verileri gelecek. Tüketici fiyat endeksi verileri enflasyon için çok belirleyici veriler olduğu için son derece önemli. Bugün açıklanacak o da arkadaşlar. Muhtemelen bu videoyu siz izlerken veya izledikten sonra açıklanmış olacak ve muhtemelen beklentinin üstünde gelecek. Ee, Dolayısıyla bunun da beklentinin üstünde gelmesi bu tepki rallilerinin daha da satış baskısıyla karşılaşarak daha aşağıdaki seviyeleri denemesine sebep olması daha muhtemeldir gibi geliyor bana açık söylemek gerekirse. Şimdi B T C özelinde iki tane pozitif diyebileceğim faktörden bahsedeceğim. Bir tanesi arkadaşlar yukarıda gördüğünüz bir e, hareketli ortalamaların karışımıyla ortaya çıkarılmış ve özellikle genel trendi görmek adına kullanılabilecek bir indikatör. Süper Guppy isimli bir indikatör. Süper Guppy indikatöründe arkadaşlar satışlar devam ederken şöyle gri alanlar oluşuyor. Bu gri alanlar bitip kırmızı alan başladığında tam yatay akümülasyon süreci başlıyor ve gri alandan kırmızı alana artık geçildiyse artık buraların bir dip olarak görülmesi gerektiğini söylüyor bize bu indikatör. Ve bu kırmızı alanlara geçildikten sonra mesela iki bin on beş yılında burada hemen hemen iki yüz gün geçirmişiz. iki bin on dokuz yılında ki iki bin on dokuzda tam bir trend oluşmamıştı ama hemen hemen seksen küsür gün geçirmişiz. Şu anda da griden kırmızıya döndük. Dolayısıyla bu indikatör bize artık buraların dip olduğunu söylüyor. Ama daha akümülasyon süreci yetmiş gün olmuş. seksen gün ve üstünde üstüne kırması beklenebilir. E, dolayısıyla ama hani B T C özelinde bu indikatör bundan önceki dönemlerde iyi çalışmış olabilir ama zaten B T C'nin şöyle bir zafiyeti var. Referans alınabilecek alan çok kısa. Yani iki bin ondan beri hayatımızda olan bir varlıktan bahsediyoruz ve şu anda bu varlık iki bin ondan beri parasal genişleme döneminde trendler oluşturmuş. Dolayısıyla indikatörlerde veriler oluşturmuş bir varlık ama iki bin yirmi bir Kasım'dan beridir parasal sıkılaştırma döneminde yeni trendler, yeni hikayeler oluşturmaya çalışan bir varlık. Dolayısıyla hani bundan önceki dönemin verileri bizler için çok net e, göstergeler olmayabilir. Bunu bizlere süreç gösterecek ama bunu tabii ki yani indikatör özelinde bir olumluluk olarak konuşmak mümkün ama konjüktür özelinde bakınca ben açıkçası hani işlerin bundan önceki gibi olmama ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Yine teknikte arkadaşlar fiyat alçalan dipler yaparken R S I Momentum indikatörünün yükselen tepe, e, yükselen dipler yaptığını görüyoruz. Bu olaya da teknik olarak biliyorsunuz boğa uyumsuzluğu deniyor. Boğa uyumsuzlukları eğer haftalıklarda görülüyorsa gerçekten etkili oluyor. B T C'de de bunu defalarca izledik, gördük ama şu anki konjüktür teknik bir pozitif göstergenin tam anlamıyla bir trend yaratmasına sağlar mı? Pek emin değilim açıkçası. Ben şu aralar biliyorsunuz piyasalara karşı son derece gerçekçi ve gerçekçiliğin sonucu olarak da pesimist yaklaşıyorum. Hala piyasalarda risklerin devam ettiğini düşünmeye devam ediyorum. Kısa vadeli scalpersanız, tradersanız ve bu konularda birazcık tecrübeniz varsa e, tamam trade edebilirsiniz. Trade etme fırsatı her zaman vardır piyasalarda, en yatay piyasalarda bile. Ama gerçekten hani trend beklentisiyle buradaysanız, e, piyasanın çok iyi şeyler yaratacağını düşünerek buradaysanız ve bir boğa rallisindeymişiz gibi işte alayım bekleyeyim üç ay sonra beş ay sonra bu paramı katlayayım beklentisiyle buradaysanız bence şu anda doğru yerde değilsiniz diye düşünüyorum. Burada derken kriptoyu kastetmiyorum. Riskli piyasaların özellikle hepsinden bahsediyorum. Peki bunların e, çalışması için bir spekülasyon yapmak mümkün mü? Çalışması için bir e, spekülasyon yapmak şöyle mümkün olabilir. Her ne kadar inanmasam da ama bunu da söyleyebilirim. Çünkü bir değişim var şimdi bahsedeceğim üzere. Yani B T C uzunca bir zamandır riskli varlıklarla korele hareket ediyor. Ama son Eylül'den beridir arkadaşlar net bir şekilde altınla korelasyonunu arttırıyor. Riskli varlıklarla korelasyonunu aynı tarihlerde biraz daha düşürmeye başlar iken, dolayısıyla hani bu belki şöyle bir spekülasyona sebep olabilir. Yani altın korelasyonu, ki altın biliyorsunuz güvenli liman olarak görülür piyasalar tarafından çoğu zaman, yüzde yüz değil, her zaman değil ama çoğu zaman. Dolayısıyla bu tip belirsizliklerin, bu tip olumsuzlukların olduğu bir dönemde altın güvenli liman görülürken onunla korelasyonunu arttıran B T C de öyle bir alana girerse hem B T C'de hem de belki kripto varlıkların hepsinde bir piyasalarla, riskli piyasalarla ters korelasyon başlayıp buradaki belirsizlikler, riskler devam ederken altın ve Bitcoin'de yukarı yönlü bir takım pozitif hareketler görmek mümkün olabilir mi? Dediğim gibi bu senaryo benim için gerçekçi bir senaryo değil ama bu veri özelinde bir de B T C'de de gözüken şu pozitif göstergeler özelinde bunu da bir ihtimal olarak konuşmak lazım. Ama henüz buradan baktığımda bu beklentiyi çok gerçekçi bulmuyorum. Biraz daha bekleyip izlemek, en az bir iki üç ay daha bu korelasyonun devam edip etmediğini izlemek gerekir diye düşünüyorum. Ama bir dipnot olarak, bir fikir olarak söylemek istedim sizlere arkadaşlar. Son olarak haberlere geçmeden dominanstan bahsedeyim. Dominansta iki tane birbiriyle ilişkili prensibim var altcoin rallisinden konuşmak için. Bir, B T C piyasaya güven verecek. Şu anda B T C piyasaya güven vermiyor. İkinci kriterimiz de B T C piyasaya güven verirken dominansı da yanında götürecek ve bu dominans dirençte olacak. Şu anda dominansa baktığımızda hala desteğin birazcık üstünde olduğunu görüyoruz. Şu anda burası bir lokal bir tepe olabilir. Tekrardan desteği deneyebilir. Önemli değil ama en nihayetinde dirençte olmadığı açık. Dolayısıyla dominansın dirençte olma şartı da henüz gerçekleşmediği için, uzunca bir müddette gerçekleşecek gibi durmadığı için altcoin'lerde sadece daha önceki haftalarda da söyledim. Ben açıkçası bu dip seviyeleri altcoin'lerde, Layer bir projelerde Önceki zirveden yüzde seksen doksan düşmüşken buraları maliyetlenmek için, parçalı maliyetlenmek için bir parça almak üzere değerlendirdim. Ama altcoin'ler için ayırdığım paramın üçte ikisi hala nakit olarak duruyor. Üçte birlik kısmıyla Layer bir projelerden alımlarımı yaptım. Daha aşağı seviyeler gelirse elimdeki nakit varlığı kullanmaya devam edeceğim. Ve bunu uzun vadeli, en az bir sene ve üstünde bekleyebileceğim bir varlığımla ve bu beklentilerle, bu sabır beklentisiyle yaptım arkadaşlar. Kısa vadede altcoin'ler gerçekten hani çok kısa vadeli trade yapmıyorsanız sizleri üzecektir. O yüzden sadece uzun vadede parçalı alım yapmak üzere altcoin tarafını değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. Aksi takdirde çok riskli görmeye devam ediyorum. Haberler tarafında piyasa için önemli, kripto ile özellikle çok ilgilenen ama çoğu zaman da aslında manipülatif aktiviteleri olan Elon Musk Twitter'ı aldığını duyurdu. Bu enteresan bir haber. Önümüzdeki günlerde Twitter'da neler olacağını bu anlamda göreceğiz. Ama kriptolar için olumlu olacağını söyleyenler var. Ee, bakalım süreç ne gösterecek. Şu anda bir yorum yapmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum ama kripto tarafından bir hamle geldi Elon Musk'ın bu hamlesine. Binance beş yüz milyon dolarlık, evet beş yüz milyon dolarlık Twitter hissesi aldığını duyurdu. Elon Musk'ın kripto entegrasyonunun belki de kendilerine de faydası olacağını düşünerek ya da belki Elon Musk'ın bu alanda Twitter'ı daha başarılı bir şirket yapacağına dair güveninden kaynaklanıyor olabilir. Ee, Visa'nın önemli bir haberi düştü. Daha bugünün haberi arkadaşlar. Yani ben en azından bugün karşılaştım. Visa'nın kendine ait bir kripto varlık cüzdanı ee, duyuracağına dair bir haber geldi. Bu da gerçekten enteresan, kitlesel adaptasyon açısından önemli bir haber. E, Onxy diye bir şirket var, J P Morgan'a ait. J P Morgan da biliyorsunuz dünyanın en büyük yatırım şirketlerinden bir tanesi. J P Morgan e, bu şirket aracılığıyla Web üçe entegre ve bu dijital varlıklarla da entegrasyon içinde bir Web üç e, kimlik e, kimliği e, oluşturmak için bir adım attığına dair bir haber çıktı. Bununla ilgili detaylar şu anda çok az. Şu anda ama bir dijital kimlik çıkartmayı planladıklarını e, bu haberle görüyoruz. Son olarak arkadaşlar sadece kripto, bundan önce hep böyle global piyasalarla ilgili konuştuk. Sadece kripto ile alakalı bir haber olarak şunu söylemek isterim ki Core Scientific dünyanın en büyük madencilik havuzlarından bir tanesiydi. E, yıl sonuna kadar borçlarını ödeyemeyebileceğini ve iflas başvurusunda bulunabileceğini söyledi. Takip eden süreçte de hisse senetleri yüzde yetmiş Oranında düştü. Gerçekten hani tam bir çıkmaza girmiş durumda. Madencilerin bu duruma düşmüş olması da gerçekten hani piyasanın ne kadar, yani herkes için, en büyükler için bile ne kadar zor dönemler geçirdiğini ortaya koymuş oluyor. Bugün söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Son olarak, özet olarak şunu söylemek gerekirse, piyasada şu anda eğer tecrübeli değilseniz olabildiğince temkinli olmaya ve elinizdeki elinizdekini kaybetmemeye konsantre olmanızı tavsiye ediyorum. Piyasalarda tedirginlik, piyasalardaki risk hala devam ediyor. Devam etmeye de devam edecek. Devrik bir cümle oldu ama bu şekilde bitirelim. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Hayırlı günler diliyorum.